Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere meyve ve sebze kabuklarının faydalı kullanımlarından bahsedeceğim. Birçok kişi meyve ve sebzeleri soyduktan sonra kabuklarını çöpe atmayı tercih ediyor. Kabukları çöpe atmak yerine daha faydalı şekillerde kullanabilirsiniz. Tabii bu kabukların zirai ilaçlar ve kimyasallarla ilaçlananlar sağlık açısından risk oluşturmasına dikkat edilmesi gerekir. 1. Besleyici sebze kabuğu suyu. Sebze kabukları ve saplarını kullanarak ev yapımı besleyici bir stok hazırlayabilirsiniz. Bu lezzetli ve ekonomik suylu peelingle yapabilirsiniz. Meyve ve sebzelerin yanı sıra kabukları da bol miktarda besleyici madde ve güçlü antioksidanlar içerir. Bu karışımı hazırlamak için soğan, havuç, lahana, kereviz, patates, pırasa, soğan, sarımsak, rezene, pazı, marul, maydanoz, yeşil fasulye, kabak, biber ve patlıcan sapları, derileri ve kabuklarını kullanabilirsiniz. Ayrıca maydanoz ve cilantro gibi otların köklerini de kullanabilirsiniz. Kabukları temizleyip buzdolabına saklayın. 3-4 bardak soyunca bir su kabına koyun. Ayrıca içerisine ezik domatesler ve diğer sebzelerden de ekleyebilirsiniz. Karışımı düşük ısıda 10 ila 15 dakika karıştırın. Soğumasını bekleyin. Sonra suyunu sıkın. Bu suyu cam şişe veya kavanoza koyarak en fazla 4 gün süreyle buzdolabında saklayabilirsiniz. Bu suyu çorba ve güveçlerinize de katabilirsiniz. 2. Kokulu sepetler. Sanatsal bir beceriniz varsa atık meyveler ve sebze kabuklarından güzel ve kokulu bir sepet hazırlayabilirsiniz. Ev yapımı potpuri yapmak için narenciye kabuklarını, nar kabuklarını, elma kabuklarını veya diğer parlak renkli sebze ve meyvelerin kabuklarını kullanabilirsiniz. İstediğiniz kabukları toplayın. Bunları birkaç gün doğrudan güneş ışığı altında kurutun. Kurutulmuş kabuklara biraz kırık tarçın çubukları, Hindistan cevizi ve karanfil katın. Bu karışımı 3 gün boyunca hava geçirmeyen bir kapta saklayın. Kurutulmuş kabukları dekoratif bir kaba yerleştirin. Kabukların üzerine birkaç damla aromatik esansiyel yağlardan damlatın. Artık ev yapımı sosporiniz hazır. 3. Nemlendirici olarak kullanın. Meyve ve sebzelerden geriye kalan kabukları cilt sağlığınız için çok faydalıdır.
Kabuklarda bulunan antioksidanlar ve diğer besinler cildi beyazlatmak ve ölü cilt hücrelerini temizlemek için mükemmeldir. Bazı kabuklar da kaliteli nemlendiriciler gibi iş görür. Örneğin limon, elma, papaya, nar ve muzdan elde edilen kabukları yüz maskeleri ve vücut ovma maddeleri haline getirebilirsiniz. Portakal kabukları 2 veya 3 gün boyunca güneşte kurutun. Kuru kabukları toz haline gelinceye kadar ezin. Bir yemek kaşığı yoğurda birkaç kaşık bal ve 2 çay bardağı portakal kabuğu tozu koyun. Karışımı yüzünüze ve boynunuza uygulayıp 15-20 dakika bekletip sonra fırçalayıp ılık suyla cildimizi durulayalım. Bu yöntemi haftada 2 ya da 3 kez tekrarlayarak daha genç görünümlü, parlak bir cilde sahip olabilirsiniz. Naranciyelerin mükemmel büzücü özellikleri vardır. Bu kabukları haftada birkaç defa yüzünüze sürerek cildinizi parlak ve pürüzsüz tutabilirsiniz. Bu yöntem kırışıklıkların ve koyu lekelerin azalmasına yardımcı olur. Hatta cildi sıkılaştırır. Ayrıca zengin bir nemlendirici olan avokado, papaya ve muz kabuğunun etli kısmıyla yüzünüzü de ovalayabilirsiniz. 4. Organik diş beyazlatıcısı. Dişlerini sedef gibi beyaz tutmak için asla muz veya turunçgil kabuklarını atmayın. Bu kabuklar dişlerde biriken sarı lekeleri azaltmaya yardımcı olan sitrik asit içerir. Taze bir muz kabuğunun yumuşak iç kısmında veya küçük limon veya portakal kabuğunu birkaç dakika boyunca dişlerinize sürün. Bunu yaptıktan sonra dişlerinizi macun ile fırçalayın. Lekeleri çıkartmak için bunu birkaç gün boyunca günde bir kez tekrarlamalısınız. 5. Doğal gübre. Bahçe ile uğraşmayı seviyorsanız meyve ve sebze kabuklarıyla kaliteli bir gübre hazırlayabilirsiniz. Besin maddeleri açısından zengin olan kabuklar bahçenizdeki meyve ve sebze diğer bitkilerin sağlıklı ekimini desteklemek için toprağı daha verimli hale getirir. Bahçenizde bir çukur kazın. Her gün meyve ve sebze kabuklarını buraya atmaya başlayın. Kabukların birkaç ay boyunca çürümesini bekleyin. Ara sıra karıştırın. Bu gübreyi bahçenize ektiğiniz tüm bitkiler için de kullanabilirsiniz. 6. Bakır parlatıcısı. Limon ve greyfurt gibi naranciye kabukları bakır ve pirinç parçaları parlatmak için kullanılabilir. Kabuklarda yüksek sitrik asit, bakır, pirinç ve diğer metal ürünleri ilk günkü parlaklığına geri döndürmek için harikalar yaratır. Parlatacağınız parçayı önce normal suyla yıkayın.
Üzerine küçük bir parça kabartma tozu serpin. Nazikçe fırçalayarak parlatılacak hale getirin. Ardından naranciye kabuklarını kullanarak metalleri parlatabilirsiniz. Son olarak su ile durulayıp tamamen kurumasını bekleyin. 7. Limon baharatı. Limon kabukları ile hazırladığınız limon baharatı pek çok tarif için hoş bir lezzet ve aroma katıyor. Ayrıca tavuk, balık tarifleriniz için ev yapımı limon, biber baharatını kullanarak da lezzet katabilirsiniz. 6 orta boy limon kabuğunu soyun. 2 çorba kaşığı taze çekilmiş karabiber ekleyin. Bu karışımı bir fırın tepsisine yayın. En düşük ayarda 1 saat veya kabuk tamamen kuruyuncaya kadar pişirin. Karışımı bir çekici veya kahve öğütücü içinde ince bir hale gelinceye kadar çekin. Bu ev yapımı limon biberi baharatını hava almayan bir kapta serin, kuru bir yerde saklayıp birkaç ay boyunca kullanabilirsiniz. 8. Portakal kabuklu mum. Portakalı ikiye bölüp suyunu sıktıktan sonra kalan kabukların harika mumlar hazırlayabilirsiniz. Bu yöntemde kullandığınız portakallar ne kadar kalın kabuklu olursa o kadar iyi olur. Portakalın ortasındaki beyaz kabuğu da fitil olarak kullanabilirsiniz. Portakal kabuğu bardak gibi rengarenk bir zeytinyağı veya lamba yağı ile doldurun. Kabuğun yağı emmesini bekleyin ve sonra tekrar doldurun. Artık portakal kabuğu mumu ile etrafınızı aydınlatabilirsiniz. Portakal kabuğu ışık bir kaba koyup romantik bir ortamda da sağlayabilirsiniz. 9. Nefis cips. Patates kabukları ile lezzetli cipsler hazırlayabilirsiniz. Patates kabuklarını suyla iyice yıkayın. Kabuklara biraz limon suyu ve zeytinyağı katın. Kabukları fırın tepsisine yayıp ve 5 dakika boyunca 200 derecede sıcaklıkta pişirin. 5 dakika sonra bir defa karıştırıp sonra kabukları rengi altın kahverengiye dönünceye kadar pişirin. Fırından çıkarın, tuz, biber ekleyip lezzetli atıştırmanızın tadını çıkartabilirsiniz. 10. Enfes jöleler. Elma, şeftali ve guvalin kabukları lezzetli ve ağız sulandırılan jölelere dönüştürülebilir. Bu ev yapımı jöle ekmek, püsküvü veya kraker üzerine de sürülebilir. Kabukları suyla iyice yıkayın. Daha sonra ince ince doğrayın. Her bir fincan meyve kabuğu için 1/4 fincan kahverengi şeker koyun. Biraz limon kabuğu veya bir tutam pektin ekleyin. İstediğiniz kıvama su ekleyin. Tüm malzemeleri bir tencereye koyup düşük sıcaklıkta kaynatalım. Zaman zaman karıştırıp bir saat içinde ev yapımı lezzetli jölelerimiz hazırdır arkadaşlar. Karışımı temiz bir şişeye veya kavanoza aktarabilirsiniz.